Gün ortasından merhaba arkadaşlar. Model şirketimiz Türk Traktör. Ee, gene e, ilk önce gelir tablosundan değerlendirmeye başlayalım. Daha sonra sırasıyla parasal e, enstrümanları değerlendiririz. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreği ile iki bin yirmi üçün ikinci çeyreği bilanço düzenlemesine göre gelir tablosunu incelediğimizde ki otomotiv sektörü içerisinde şu ana kadar baktığım e, en iyi bilanço gelir tablosuna sahip e, Türk Traktör. Konuşacağız. Reel olarak yurt içi satışları yüzde yetmiş dokuz artmış. Yurt dışı satışları reel olarak yüzde yirmi beş virgül yetmiş oranında artmış. Gayet başarılı bir e, satış hacmi. Toplam hasılat yani net satışlar reel olarak yüzde altmış üç oranında artarken satışlarının maliyeti reel olarak yüzde kırk yedi buçuk oranında artmış. Gördüğünüz gibi satışların maliyeti reel satışlarının altında, birçok şirketin tam tersine, yani e, şu ikinci dönem ve birinci dönemdeki şirketlerdeki kronik sorun gerek hizmet satışlarında gerekse ürün satışlarında, ticari satışlarında e, satılan malın maliyetinin yüksek seyretmesiydi ki e, Türk Traktör bunu tersine çevirmiş, ayrışmış diğer şirketlerden satışlarının maliyetini satışlara oranla ve bir yıl öncesine göre e, gerilemiş. Şöyle ki toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerin payı yüzde seksen bir buçuktan bir önceki dönem inceleme döneminde yüzde yaklaşık yetmiş dörde gerilemiş. Dolayısıyla gayri safi işletme karının payı bir önceki döneme göre yüzde yaklaşık on sekiz buçuktan inceleme döneminde yüzde yirmi altı virgül on yedi, reel olarak arkadaşlar yüzde yüz otuz iki gayri safi işletme karında e, yüksek oranda artış göstermiş.
Ee, biz bunu evet muhasebe, enflasyon muhasebesine göre yapıyoruz. Doğru. Bir an için e, oran yüksek olunca e, tereddütte kaldım. Enflasyon muhasebesine göre mi değerlendirdiğimi. Faaliyet giderlerinin payı stabil kalmış bir önceki döneme göre hemen hemen aynı yüzdelere sahipler toplam gelirler içerisinde pay olarak. Dolayısıyla net faaliyet karı bir önceki dönem toplam gelirler içerisindeki payı yüzde on üç virgül altmış altıya tekamül ederken inceleme döneminde yüzde yaklaşık yirmi bir buçuğa artmış. Net faaliyet karı reel olarak yüzde yaklaşık yüz elli altı oranında artış sağlamış. Faaliyet giderlerinin toplam gelirler içerisinde bir virgül yetmiş bir olan bir önceki dönemdeki payı inceleme döneminde yüzde bire azalmasının neticesinde esas faaliyet karlılık payı yaklaşık yüzde on ikiden inceleme döneminde yüzde yirmi buçuğa, reel olarak yüzde yüz yetmiş sekiz buçuk gibi çok yüksek oranda reel olarak artış sağlamış. Olağan dışı gelirler, e, giderler stabil kalmış. Dolayısıyla faiz vergi öncesi karlılık payı yüzde on ikiden yüzde yirmi buçuğa artarak, yani esas faaliyet karlılık payıyla aynı düzeyde gelişme göstermiş. Finansman gelirlerinin payı bir önceki dönem çok düşükmüş ama belirgin bir şekilde inceleme döneminde artınca vergi öncesi karlılık payı yüzde on ikiden yüzde yirmi bire, reel olarak yüzde yaklaşık yüz seksen sekiz oranında oldukça yüksek oranda vergi öncesi karlılık payında artış olmuş. Vergi giderlerinin payı yüzde bir virgül on yediden inceleme döneminde yüzde üç buçuğa artmasının neticesinde ana ortaklık payları dahil net dönem kar payı yüzde on birden yüzde on yedi buçuğa, reel olarak yüzde yüz altmış beş buçuk oranında artış göstermiş. Net dönem karının her yüz T L'lik satışının Ortaklara aktarılacak ya da içsel sermayeye aktarılacak, başka bir ifadeyle ortaklara dağıtılacak ya da içsel sermayeye aktarılacak olan on sekiz T L, yaklaşık on sekiz T L inceleme döneminde yaklaşık otuz altı T L'ye yüzde yüz neredeyse bir artış sağlamış ki son derece olumlu. Evet, şu ana kadar otomotiv sektöründe, hatta diğer şirketlerle de baktığım gelen bilançolar içerisinde ben buradayım, ben birinci sıradayım. Şu ana kadar gelen bilançolar için söylüyorum. Ee, ortaya çıkan bir gelir tablosu. Ee, parasal varlıklarına baktığımızda toplam aktifler içerisinde işletme sermayesinin payı yüzde seksen ikide sabit kalmış bir önceki yıla göre. Yine toplam aktifler içerisinde sabit kıymetlerin payı da o da çok fazla bir değişiklik göstermemekle birlikte işletme mutlak olarak cari fiyatlarla yedi buçuk milyon bir iktisadi varlık artışı sağlamış. Fakat duran varlıklarının, yani sabit varlıkların öz kaynaklara oranı bir önceki dönem yaklaşık yüzde seksen dokuz oranına sahipken inceleme döneminde yüzde elli yedi buçuğa gerilemiş. Maddi duran varlıklarının öz kaynaklara oranı ise yüzde kırk dörtten inceleme döneminde yüzde yirmi ikiye gerilerken, e, üretim kapasitesi olarak öz kaynaklara en az yüzde elli oranında olması beklenirken e, sanki yeterli üretim sermayesine sahip değilmiş gibi bir görüntü veriyor. Ve yine toplam aktifler içerisinde maddi duran varlıkların yüzde yedi olan payı, birikmiş amortismanların payı yüzde altı. Bu da e, üretim tesislerinin e, ve e, sermayesinin, yani maddi duran varlıklarının e, yıpranmış ve eskimiş olduğu e, bir süre sonra, çünkü oranlar birbirine çok yakın, bir süre sonra bir e, mevcut kapasitesini artırmak ya da mevcut kapasiteyi korumak için e, üretim e, tesislerinde bir yenileme, bir modernizasyon yapacağı beklenebilir.
İşletme sermayesinin bileşenlerini değerlendirdiğimizde toplam aktifler içerisinde hazır değerlerin payı yüzde on sekizden yüzde kırka belirgin bir şekilde ve reel olarak yaklaşık yüzde yüz doksan dokuz buçuk oranında artmış. Bunu ek bilgilerden detaylı incelemek gerekiyor. Çünkü sistem bana uyarı vermiş, bu artışı bir incele diye. Fakat bizim için önemli olan nakit akışındaki hazır değerlerin artıp artmadığı. Şirket işletme faaliyetlerinden dört buçuk milyon nakit oluşturmasına karşın inceleme döneminde hazır değerleri yaklaşık iki milyon T L artmış. Yani e, bizim için asıl önemli olan nakit akışındaki işletme faaliyetinden ötürü hazır değerlerinin artıp artmadığı ki burada iki milyona yakın bir e, hazır değerlerde artış karşımıza çıkmakta. Toplam aktifler içerisinde e, arkadaşlar şirket tabii e, nakit ve nakit benzeri varlıkları e, bolluğu yaşıyor. Bunun çok cüzi bir kısmını e, kısa sürede hemen nakde çevirebileceği menkul değerlerde değerlendirmiş. Toplam aktifler içerisinde ticari alacaklarının payı yüzde yirmi birden yüzde on dört buçuğa reel olarak yüzde dokuz azalırken stokların payı yüzde otuz altıdan yüzde yirmi ikiye reel olarak yüzde on sekiz oranında azalmış. Ticari alacaklarda ve, ve stoklardaki azalışın sebebinin ne olduğunu ancak işletmenin reel satışlarını gördüğümüzde anlayabiliriz. Öyleyse bu iki kalemi hatta ticari borçlarla birlikte reel satışlarla, evet arkadaşlar, mutlak olarak net satışları yüzde yüz yirmi dokuz gibi yüksek oranda artmış. Fakat bizim için e, gerçekteki artış çok önemli. Reel olarak satışlar yüzde altmış üç gibi yüksek oranda reel olarak gerçekte artış kaydetmiş. Detayına baktığımızda toplam gelirler içerisinde ihracat gelirlerinin yüzde otuz beş buçuktan yüzde yirmi yedi buçuğa gerilerken ithalat giderlerinin payı da yüzde otuz dokuzdan yüzde yirmi beş buçuğa e, azalış göstermiş. İthalat azalınca ihracatta, daha doğrusu şöyle söyleyelim, tam tersi ihracat gelirleri azalınca otomatikman şirket ithalat giderlerini de azaltır. Dış ticaret işlemler dengesine bakalım. Reel olarak ihracat gelirleri yüzde kırk sekizden yüzde elli ikiye artarken ithalat giderlerinin payı tam tersi bir gelişme göstermiş, yüzde elli ikiden yüzde kırk sekize gerilemiş. Dolayısıyla ihracat gelirleri ithalat giderlerini karşılamakta ve dış ticaret fazlası vermekte şirket. Evet. Başa baş noktasında da nerede kâra geçiyormuş bir önceki dönem, şimdi nerede kâra geçiyor? Bakın ne kadar e, bir fark var. Ee, borçlarına bakalım. Evet, e, stoklardaki ve ticari alacaklardaki e, azalış, e, stoklardaki azalış tamamen e, satışlardaki artıştan kaynaklanmakta. Satışlar artmış, elindeki stok da azalmış. Ticari alacaklardaki azalış, ona da bakalım devir olarak. Şirket vadeli satıştan ziyade nakit satışlara, peşin satışlara e, ağırlık vermiş. Evet, alacaklarını bir önceki dönem bir buçuk ayda tahsil ediyormuş, kırk beş gün vade süresine sahipmiş. Fakat e, inceleme döneminde bir ayın da altında yirmi beş günde e, vadeyi azaltmış, yirmi beş güne düşürmüş. Dolayısıyla da alacak devir hızı artmış. Peki varlıklarını nasıl bu arkadaş fonlamış, ona bakalım. Varlık finansmanında toplam kaynaklar içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde altmış dokuzdan yüzde altmış üç buçuğa gerilerken, varlık finansmanında toplam kaynaklar içerisinde uzun vadeli yabancı kaynakların payı yüzde on birden yüzde beşe belirgin şekilde reel olarak da yüzde otuz altı azalmış. Ee, arkadaşlar dikkatimizi çeken bir şey olmalı. Hemen hemen bütün incelemelerimizde şirketlerin kaynak yapısına, oluşumuna baktığımızda kısa vadeli yabancı kaynaklardan daha ziyade şirketler uzun vadeli borçlarını azaltmanın peşindeler.
Oysa normal şartlar altında kısa vadeli, yani şirketin kısa vadedeki ödeyeceği borçlar külfettir. Fakat şirketler e, tam tersini uygulamakta strateji olarak e, borç ödemesinde uzun vadeli borçlarını eritmenin, tüketmenin peşindeler. Peki bunun sebebi ne olabilir? Ya kısa vadede ödeyeceğim paranın yerine daha vadesi dolmadan, vadesine beş yıl olan en az e, borçları niye ödüyorsun? Arkadaşlar muhtemelen uzun vadeli borçlar dövize endeksli olduğundan şirketler olası bir döviz atağına karşılık e, hazırlıksız yakalanmamak için e, dövize endeksli uzun vadeli borçlarını bir an evvel e, azaltmanın çabası içerisindeler. Bu da bize şirketlerin stratejisinden, uyguladıkları politikalardan kendi bireysel e, ekonomimizi veya gelirimizi ne şekilde, tabii borcu olanlar için de borcu olan olanlar için geçerli, nasıl bir strateji uygulamamız gerektiğini bireysel olarak da ipuçlarını veriyor. Kısa vadeli yabancı kaynakların oluşumuna, detayına girdiğimizde maliyeti daha yüksek olan finansal borçların varlık finansmanında toplam kaynaklar içerisindeki payı yaklaşık yüzde yirmi üçten inceleme döneminde belirgin şekilde yüzde on beş buçuğa azalırken maliyeti düşük olağan ticari faaliyetlerinden ötürü gelişen ticari borçların payı da yüzde otuz altı buçuktan yavaşça yüzde otuz dörde azalmış. Maliyeti yüksek finansal borçlarını işletme kapatmakta e, ön sıraya almış maliyeti yüksek olan borçları, yani faiz yükünden e, bir an evvel e, temizlemek durumunda hissetmiş kendisini. Ve uzun vadeli yine gördüğünüz gibi uzun vadeli e, maliyeti yüksek finansal borçların payı da yüzde yaklaşık sekizden yüzde iki buçuğa çok yüksek oranda, reel olarak yüzde yaklaşık altmış üç oranında azalmış şirket. E, hem e, olası bir kur atağına karşı hazırlıksız yakalanmamanın e, önlemlerini alırken hem de yüksek faiz ödemeli, maliyeti yüksek borçlarını temizlemenin stratejisini izlemekte. Varlık finansmanında toplam borçlarının payı yüzde seksenden belirgin şekilde yüzde altmış dokuza azalırken varlık finansmanında öz kaynakların payı yüzde yirmiden belirgin şekilde yüzde otuz bire artmış. Fakat yine de işletmenin toplam borçları öz kaynaklarının iki kat üzerinde seyretmekte ki şirket e, bu e, finansman e, zayıflığını gördüğünden derhal tedbir almaya başlıyor. Aynı politikayı, aynı stratejiyi devam ettirirse tabii bu satışların ve karın artışıyla da doğru orantılı şirket öz kaynaklarını güçlendirip borçlarını azaltarak finansman gücünü yükseltmenin peşinde. Daha kapsamlı, daha detaylı inceleyelim işletmenin e, finansman yükünü. Önce yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. Evet, e, işletmenin bir önceki dönem e, oldukça e, inceleme dönemine göre değerlendirdiğimizde net yabancı para pozisyon fazlalığına sahipken aradan geçen bir yıl içerisinde iki yüz yirmi sekiz bin beş yüz otuz iki T L'lik bir yabancı para pozisyon açığı yaratmış. Buna rağmen işletmenin net yabancı para pozisyon fazlalığı elli yedi bin altı yüz otuz ikiye iki yüz otuz altı olarak inceleme döneminde net yabancı para pozisyon fazlalığına sahip olmakla birlikte yine de olası bir kur atağına karşı net yabancı para e, riski taşımakta. Evet, şu onları defalarca anlattım. Şuradaki gelişme işletme açısından olumsuz bir gelişme. Kısa vadeli yabancı kaynak değişimine baktığımızda finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde elli beş buçuk gibi yüksek oranda artarken ki çok olumlu, e, borçların payı yüzde on dört azalmış. İşletme sermayesi, net işletme sermayesi yüzde yüz altmış dört oranında artarken e, maliyeti yüksek finansal borçların ödenmesine ağırlık vermesinden ötürü de net finansal borçları yüzde iki yüz doksan yedi gibi yüksek oranda azalış göstermiş. Burada bir olumsuzluk olarak karşımıza e, ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansını sağlaması yüzde yirmi yedi oranında azalmış.
Gelelim öz kaynaklarına. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem karının belirgin şekilde, hatta yüksek oranda arttığı görülmekte ve toplam öz kaynaklar içerisinde öz sermaye karlılık payı da yine yüksek oranda artış sağlamış. Toplam öz kaynaklar yüzde iki oranında ödenmiş sermaye, yüzde yüz yirmi dört buçuk oranında içsel sermaye yaratım, geçmiş yılların karı, dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçelerinden e, teşekkül etmekte. Ortak ve şirket karlılık oluşumuna baktığımızda şirket karlılığı oldukça yüksek yüzde yüz dokuz oranında artarken ne yazık ki hisse senedi yatırımcısının beklediği ortak karlılığının şirket karlılığının üzerinde gerçekleşmesi ne yazık ki başarısız olmuş. Ortak karlılığı şirket karlılığının altında yüzde otuz dokuzla artış sağlamış. Şirket karlılık oluşumuna baktığımızda satışlardaki sürüm yüzde yirmi iki buçuk oranında artmasının neticesinde satış karlılığı yaklaşık yüzde yetmiş bir oranında artmış. Katkı payı yüzdesi yüzde on üç buçuk oranında artması ki başa baş noktasında gördük. Ee, değişken maliyetlerini de şirket e, geriye çekmiş, azaltmış. E, dolayısıyla katkı payı yüzdesi e, bir önceki döneme göre yüzde on üç buçuk oranında artmış ve şirketin riski yüzde otuz sekiz virgül yirmi altı azalmış emniyet marjının artmasından ötürü. Ortak karlılık oluşumuna baktığımızda borçların öz kaynaklara oranı yüzde kırk dört buçuk gibi azalması oldukça başarılı bir e, borç finansman yönetimini bize işaret ediyor. Varlık karlılığı yüzde yüz dokuz oranında artarken borçların maliyeti oldukça yüksek yüzde sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi gibi çok yüksek oranda azalması finansal kaldıraç işletmenin lehine olumlu yönde gerçekleşmiş. bir otuz yediden bir yirmi üçe gerilemiş finansal kaldıraç ve ortak karlılığı yüzde yirmi sekiz buçuk bir önceki döneme artarak gerçekleşmiş. Kar zarara baktık. Rasyolarına bakalım.
Likidite oranları artış eğiliminde ve olması gereken değerler içerisinde olup likidite riski taşımamakta, faaliyet oranları mükemmel bir şekilde gelişme göstermiş. Kaynak yaratma aynı şekilde, etkinlik oranları aynı şekilde. Rasyoya baktığımızda sadece ve sadece çalışma sermayesi devir hızının gerilediğini görmekteyiz. Onun dışında her şey mükemmel gerçekleşmiş. Yani ben buradayım diyecek kadar e, güzel bir bilanço. Kaynak, fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların yüzde kırk altılık kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Ee, yüzde otuz ticari borçlar kaynak oluştururken yüzde altmış altı oranında diğer dönen varlıklar ana kullanım olmuş ve şirket yatırımlarını yüzde dokuz oranında fon harcamış. Evet, maddi duran varlıklarına yüzde dokuz bir e, zaten bunu görmüştük. Yani bir yenileme, bir modernizasyona gitme gereksinimliğini e, görmüştük. Varlık toplam aktifler içerisindeki e, maddi duran varlıkların ve amortismanların paylarından. Reel satışlara baktık. Peki her şey güzel. Tamam abi, mükemmel diyorsun. Ee, şirket dünü altı yüz yedi virgül doksan T L'den fiyatlanarak e, kapatmış. Tabii böyle bir bilanço bugün e, rağbet görecektir ve görmüş de, az önce baktım, tavan kitlemiş. altı yüz küsür, altı yüz altmış sekiz, altı yüz yetmişe dayanmış. Ee, arkadaşlar, hisse senedi değeri, gerçek değer, reel değer doğrultusunda yatırımcılara dikkatli olmalarını önemli belirtirim. Evet, bilanço güzel ama o bilanço daha önceden satın alınmış da olabilir. Henüz fark edilmemiş de olabilir ama Türk Traktör için henüz fark edilmemiş, henüz o bilanço, bu bilanço satın alınmamış diyemem. Ee, bundan sonraki elinde bu hisseyi takip eden veya elinde hisseleri olan arkadaşlar buna göre kendileri kendi e, rotalarını kendileri belirleyecekler. Bir başka model şirkette yine görüşmek üzere. Gün ortasından herkese kayıpsız, bol kazançlı seanslar temenni ediyorum.